Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben Yusuf ve bugün sizlerle arkadaşlar yeni bir P U B G Mobile videosundayız. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi Polyana'ya atlıyorum. Biraz uzak ama olsun arkadaşlar, ben militariye atlamayacağım. Neyse arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi yanımda da zaten kuzenim Burak var. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Evet arkadaşlar, Burak'ın da bir kanalı var. Onun da linkini, ismini yani ismini açıklamaya bırakacağım. Onu da hızlı bir şekilde abone olup like atarsanız çok sevinirim. Şöyle gördüğünüz gibi Pollyana'ya inişimizi gerçekleştirdik. Adamlar nerede? Adam gelmez mi ya? Geldi geldi de ben görmedim sanırım. Şuradan geç kanka.
İnşallah ölmezsin.
O Uzi. Yok ya, ölmem ölmem. Neyse şöyle. Arkadaşlar biraz Arkadaşlar zaten biliyorsunuz ben on, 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 on iki kill falan yapıyorum.
Biliyorsun.
Yani diğer videolarımda. Ama kulaklıktayım da şöyle biraz sesini birazcık daha kaldırayım. Çünkü sesleri güzel almam için. Zaten şurada araba var, görüyorsunuz. Şurada işte orada araba var zaten arkadaşlar. Da buraya neden adam atlamadı? Neyse arkadaşlar, ben buraları kesiyorum. Ee, biraz root yapıp adamlara gideceğiz. Şimdilik görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Polyana'dan bir kille tek çıktık. Şimdi şöyle Rozhok'a ya da Sukul'a gidelim.
Arkadaşlar videodan size selam olsun. Lütfen Yusuf'un kanalına like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yusuf çok iyi killer alıyor ve e, çok iyi oynuyor diyebilirim. Lütfen abone olup like atın.
Evet arkadaşlar, şimdi devam edelim. Ha? Yanlışlıkla bastım ya, neyse. Şöyle arkadaşlar direkt hoppa sürüldü diyelim. Şöyle nereye gitsek, Rozhok'a falan gidelim.
Çok adam olduğu yere gidelim belki iyi killer çıkar.
Evet arkadaşlar. Şöyle direkt arkadaşlar öl, hemen eğer hemen ölürsem arka, arkadaşlar eğer hemen ölürsem ee, evet arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Şurada bir botçuk gördüm. Şu botçuğu öldürdük arkadaşlar hızlı bir şekilde. Şöyle hemen bir hemen bunun da bir rutuna. O abi dört dört x'ler M dörtler. Arkadaşlar bir tane psikopat bir çocuk var. <laughs> Şöyle şu dört x'i atayım ya ben.
Belki korumalı bulursun.
Yok yok, gerek yok dört x. Şuradan şunun içindeki şarjörleri de alayım. Evet arkadaşlar, şu dört x'i alayım.
Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Oo, altı tane gazozumuz olmuş. Lan durun durun. Arkadaşlar Pollyanna'da mı durlar? İki bot sanırım. Dur dur. Botlar. Botçuk. Dur. Dur botçuk. Botçuk dur dur. Tamam, bunlar bot.
Saldır saldır botları öldür. Killer var.
Aa!
Lan ben böyle araba buglarını hiç sevmiyorum arkadaşlar. Nerede lan? Ya bu botlar. Bir sıkıyorlar kayboluyorlar.
Ya arkadaşlar ya gittiler, neyse boş ver. Şöyle hemen devam edelim.
Arkadaşlar video
Evet, evet arkadaşlar, şimdi bir airdrop alacağım. Oradaki gördüğünüz airdrop'u alacağım.
Arkadaşlar Arkadaşlar bu arada videoyu buraya kadar izleyenler like atmadıysa ayıp ediyor arkadaşlar.
Çok uzakta ama neyse.
Lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Evet, tabii ki de. Ya benim benim kardeşlerimdir ya, onlar benim ailelerimdir. Nasıl abone olup like atmazlar?
Evet, seviliyorsunuz arkadaşlar. İyi ki varsınız.
Evet arkadaşlar, yani bakın ben bu YouTube kanalını siz eğlenmek için yaptım. Yani yani böyle para falan kazanacakmışım da öyle şeyler falan da yani hiçbir şey öyle şeyler için açmadım arkadaşlar.
Sırf siz bu pandemide eğlenin diye açtım.
Evet arkadaşlar, zaten pandemi olmadan önce YouTube kanalı açmayı düşünmüyordum. Ya bu airdrop nerede?
Ee, kaç yönündeydi keşke hesaplasaydım.
Ey ya of.
Unuttum. Ee, bir dumanı da gözükmüyor.
Airdrop nerede? Hmm, ne?
Tepeye çıksana, arkanda tepe var.
Acaba geçtik mi?
Bence de.
Yok, geçseydik.
O tepeye çıksana, o tepeden gözükür.
Yok ya, dur dur. Aa, burada bir rut var.
Alalım alalım. Ama tuzak da olabilir.
Bakalım bir tuzak da olabilir de.
O iyi, iyi mermi bulduk en azından.
En azından mermi bulduk. Neyse. Şu dokuz milimetreler şu şu mininin içindeki şarjörleri de alayım.
Dokuz.
Mini alsam mı ya var arkadaşlar? Yok yok, almayacağım. Çünkü mermi sıkıntısı yaşayabilirim. yüz yirmi tane mermim tek var. O yüzden
Uzatılmış yok mu ya?
yok. Neyse arkadaşlar, o zaman şimdi School'a gidelim. Yani airdrop nerede bilmiyorum. Şuradan hemen School'a gideyim. Şöyle oğlum alan çok büyük ya. yirmi dokuz kişi var, çok büyük. Alana bakın. Allah!
Ya böyle olunca hiç
Haritayı açınca. Neyse arkadaşlar, şu turboya basmayacağım çünkü benzinimiz şeydir.
az.
Evet arkadaşlar.
Benzin yok mu yanında?
Almadım dedim belki arabanın benzini full duruyor ama bu ne ya? Böyle buklar oluyor ya oyunun. Nefret ediyorum.
Aha school'a geldik. Bence uzaktan dur.
Şurada bir yerde bir yer vardır. Ha, şurası.
Soki taraflarında da olabilir.
Şuradan şuraya duracağım.
Oh git git.
Kit de varmış. Kiti de alırız. O M yedi yüz altmış ikiye alırım.
O M yedi yüz on hasarı çok.
Şu yedi yüz altmış ikileri toplayalım. Tamam. Baş parmak var.
Buranın da lütüymüş.
Evet. Neyse arkadaş.
dört x atmadın inşallah, bakardık öyle.
Yok yok atmadım burada.
M dörde takarsın, bakarsın.
Şu M dörde bir takayım.
En azından sekmesi olmuyor fazla M dörtte. Hele A K M'de. Dınınınınınını.
Evet arkadaşlar neyse şöyle dört x'te bir bakayım. Adamlar yok gibi.
Yok, gözükmüyorlar.
Ya gerçi sukul çok uzaktı diyeceğim de. Yok lan, adam var arkadaşlar.
Sanırım sıkma sesi geliyordu.
He, sıkma değil, birisi bomba attı. Bomba attı bu eve.
Var var, birileri var.
Evet adam var. Burada birisi pusuyor. Diğer adam da onu fark etmiş.
Birbirleriyle çalışacaklar.
Evet. Birisi diğerini öldürünce ben de direkt ona basacağım. Aa öldü mü? Yok o ölmedi. Şuradan ses geliyor bakın.
Aynen aynen.
Bakın şu evden. Aha aha oy.
O sismiş. Onu baygın edersen çok iyi olur senin için.
Ya ama kötü bir spreydi. Kabul ediyorum. Hı hı. Bir S, iki S ile öldü.
Uh, öldü. Demek ki tekti.
Hı hı. Şöyle bir uzaklara bakayım. İçeride adam olma iç.
Bomban var mı?
Şurada bakayım hele bir sesleri alayım adam varsa. Bakayım. Adam yok gibi.
Ses kas.
Adam var mı ya? Durun ses kasıyorum da.
İnşallah adam yoktur. Ben de haritaya bakıyorum. Sen de ses kas.
Şöyle bir ses yok.
Hayır.
Adam yok sanırım.
Tamam, direkt biz çatıya çıkalım. Ama neden sis attı?
Tamam.
Bence onu öldürdü kendine can basmak için.
Evet. Ya da onu öldürmek için. Bakayım. Yok adam yok. Neyse arkadaşlar şuradan şeyleri falan var. Şunu alalım. Şunu atacağım. Küçük silahta zaten var.
Evet.
Küçük silahtakini alırım. Şunu bir atalım. Tamamdır.
Ah, öldürmüş zaten onu da. Oo adamı.
Uzatılmışları alırız da.
Lan oğlum. Eh, şunu at, o boş.
Şunu atalım. Tamam. Şundan iki.
Bu dokuz mimiler boş boşuna.
Hı.
Şuradan biraz beş elli altı alayım, tamamdır.
Tamam.
Ben buraya alsam arkadaşlar.
Vah.
Bismillah. Oo.
Oo. Oo.
Oy M yirmi dört. Oy arkadaşlar.
Üstüne çöktük yemin ederim. Dedim sana bir kurmalı bulursak iyi ki dört x'i bırakmamışsın.
Evet arkadaşlar. Şunları bir atayım ben. doksan beş tane, hatta doksan beş tane de çok.
Oyunun sonlarına gidiyoruz.
Şuradan tamam.
on sekiz kişi kaldı. Hatta istiyorsan biraz al. Bir beşlik alabilirsin, sıkıntı yok. Tam kırk sekiz.
Şuradan biraz. Evet arkadaşlar, M yirmi dört bulduk.
Efsane. Güzel vuruşlar.
Şöyle evet arkadaşlar. Susar mısınız biraz, videodayım. Arkadaşlar biraz ses var, o yüzden kusura bakmayın.
O çok orada adam bir tane olsa bir tane inceden bir kelle alsak ne güzel olur.
Şöyle adamlara. Allah'tan dört x'i bırakmadım. Adamda lazer varmış. Ben bu adamı öldürmüşüm bu arada. Ben, ben bunları öldürmemişim. Bunu öldürmüşüm. Çünkü bu rutumdaydı. Neyse.
Şu kitler lazım olabilir oyunun sonuna doğru ama üç tane.
üç tane. Bende kaç tane var?
Fazla gelebilir.
Bende üç tane yeterdir ya bana.
Tamam üç.
Adrenalin de var ya. Tamam, susar mısınız biraz? Videodayım. Tamam susun. üç kilimiz var yani bir birkaç kill daha alırsak aslında güzel olur. Birkaç kill daha alırsak güzel olur arkadaşlar. Şöyle M yirmi dört ile bir bakayım bu tarafa.
Şöyle altı x'te bulursak birisinden. Ben ilk başta A V M sandım arkadaşlar.
Evet ya, ben de yemin ediyorum A V M sandım. Hmm. Oradaki zaten orada Toros var mıydı ya?
Toros var. Yok orada Toros sanırım yoktu.
Aynen, üç kilimiz var. Burak. Yoktu ya. Çünkü orada Toros olmaz ki. Bir de bug'da şu anda görüyorsunuz. Yok yok, bence orada vardı. Boş ver.
O airdrop. Hele hesapla birkaç metre var. Bence sekiz yüz, sekiz yüzden ileri
Airdrop. Bakayım bir.
İşaretlemiyor bile.
Hmm, yok. E, bin falan arkadaşlar. Bin metre falan. Baya uzak.
Arabam vardır. Burak sessiz olur musun?
Evet, biraz videodayken biraz şey yapalım. Bence bu sukul dolu yalnız. Aha, adam yok değilmiş.
Yo birkaç tane daha böyle botçuk olsaydı kilimizi yükseltirdik ya. Ya da gerçek adam.
üç kill biraz az arkadaşlar. Ama eğer bu oyunu kazanırsam süper olur. Arkadaşlar bu arada Ahmet'in de bir kanalı var. Onun da kanalının linkini açıklamaya bırakacağım. Yani ona da bir hızlı bir şekilde abone olup like atarsanız beni çok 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 ama çok mutlu edersiniz arkadaşlar.
Evet ikimizi.
Şimdi bir adam.
Bunda da üç x varmış.
Arkadaşlar bu arada e, doğrusunu söylemek gerekirse Yusuf benden daha iyi oynuyor. Hatta onun kardeşi benden küçük, benden bile daha iyi oynuyor. O ben biraz iyi olmayabilirim ama yine de elimden geldiğince sizi eğlendirmeye çalışıyorum kendi videolarımda.
İşte drop o, o tepede durmuş.
Lan bir vursam bir headshot alsa var ya.
Şu bir tane vurdum arkadaşlar. Hatta bir tane ha, bir tane daha vurayım sizler için.
Gerçi yetişmez ki mermi. Biraz yukarı doğru kaldıracaktım.
Dur şöyle mi?
Biraz kaldır, birazcık daha.
Ya tamam, adam yok ya, adam yok.
Keşke bir headshot ona ölse.
Boş verin arkadaşlar, zaten adam adam gelmiştir de bizim beri bizim evet neyse arkadaşlar şöyle.
Headshot olsa en iyi vuruşlara girerdik lan.
Ya bence okul dolu da.
Onu ben airdrop sanıyorum yemin ederim oradaki.
Evet ya, şu deponun üstüdür de. Ya bu adamlar nerede ya?
Gitsek mi ya artık buradan?
Hı, bilmem ki. Burada mı kalsak yoksa?
Yo yo burada pusarak olmaz ki. Biraz adam armamız lazım.
Tamamdır. O zaman şuradan hemen şöyle gidelim. Biraz sussanıza ya. Ya arkadaşlar tam her gün video çektiğimde herkes konuşuyor ya. Neden böyle? Neyse arabamız şurada yukarıda. Ama iç iç şunu ya. İçmiyor. Ana.
Gazoz.
Şu adam adam olabilir. Şuna lazer takayım ben.
Ee, bir M yirmi dört.
Bir lazeri ben takayım.
Yavaş yavaş hadi çantadan çık. Adam olabilir.
Bence de şöyle hemen susturucum var.
Yok adam.
Bence bu Toki'lerdeki gelmişler bu arabayla.
Bence de.
Son sekiz kişi kalmış. Şöyle biraz. Oo, arabanın benzini de full yalnız.
Alan nerede?
Evet, alana da şuralara falan gidelim.
Zaten sen işaret koymana gerek yok. Beyaz çizgi var. Haritada kendinden alanı söylüyor.
Biliyorum. Ben gideceğim yeri söylüyorum. Neyse arkadaşlar. Allahu Ekber arkadaşlar. Arkadaş. Şu tepeye alsam mı? Alandaysa alacağım.
M yirmi dört var. Ve alanda.
Şu alanda mı? Bakayım.
E tamam yani alanla bitişik.
Ha, işte al, alan alan.
İyi iyi alalım.
Tam alanı.
Oh, A K M'nin üstüne geldik.
O A K M varmış. Şöyle arkadaşlar M yirmi dördüm de var zaten.
Yusuf şöyle bir el sallar o zaman ne güzel olur.
Mesela arkadaşlar şöyle bu video on dört dakika olmuş. Tamamdır. Bakayım bir alana. Evet.
Arkadaşlar benle Yusuf'un V S kapışmasını isteyenler hem benim kanalıma hem onun kanalına V S atın yazın yorumlara.
Evet arkadaşlar şöyle bir bakayım. Ya ama burada beklemek bir şey olmaz ki.
Bence de adam yok.
Bunda lazer var değil mi? Neyse arkadaşlar şöyle hemen şuradan geçelim. Bir tane airdrop.
Airdrop atabilir.
O, o arkadaşlar iki tane attı.
İki tane. İki tane hem de arda arda. Oha.
Oha, iki yüz seksen yönünde, hatta iki yüz doksan yönünde.
Olaya bakın.
Şöyle.
Olaya bakın lan.
O arkadaşlar şimdi herkes yalnız gelir ha. Herkes yalnız gelir.
Bence de. Bence sen biraz uzaktan M yirmi dört ile oynasan güzel olur.
Evet evet doğru söylüyorsun Ahmet.
Şurada.
Şuraya, şuraya bir yere girsem güzel olur.
Arabanın tekerlerini söndür istiyorsan aşağıdan sıkabiliyorlar.
Abo, şurada adam yok mu? Yok. Bakayım bir.
Drop nerede lan?
Dediler iki yüz seksen diye.
iki yüz.
Aa, neyse.
Ah geldi.
Ha işte geldi.
<gasps> İki tane gitsek mi ya?
Ya bence al alalım.
Hemen lootlayıp gidelim.
Evet evet. Doğru söylüyor ha.
Bence araçla gitmeseydi. Şurada duruyor araç. Nerede yok?
A V Evet arkadaşlar, bir A V bir A V M'miz yok mu?
O iki lira.
Ya M K.
M K. Oradan A V M çıkarsa güzel olur.
Bundan A V M çıksa ya biraz susun susun. Susun biraz. <gasps> Abo arkadaşlar araba geldi.
Hadi al sen artık şu airdrop'u.
Ya M iki yüz kırk dokuz çıktı.
M iki yüz kırk dokuz al.
Almayacağım. Yalnız şurada adam var. Ya adam dur. Arkadaşlar ben adama biraz uzaktan oynayacağım. Ben adama şuradan oynayacağım.
M iki yüz
Sus tamam sus, başlatıyorum. Evet. Neyse arkadaşlar şimdi devam, devam ediyoruz.
M iki yüz kırk dokuz alsaydın keşke ya.
M iki yüz kırk dokuz ya ben fazla tercih etmiyorum. Evet arkadaşlar çok ses çıktığını biliyorum ama lütfen kusura bakmayın arkadaşlar.
Sessiz bir ortam yok yani.
Evet arkadaşlar her yerde ses var. Ya biraz susun susun. Şuradan şunun da şarjörünü bir değiştireyim.
M iki yüz kırk dokuz alacağım. Yok.
Evet.
Sen bilirsin.
Şurada bir buggy gelmişti. O buggy nerede ya?
Bence uzaklarda durdu. Onda da kurmalı var, o da atacak bir yerde.
Bence aha. Bu ne lan? Bu, bu neydi arkadaşlar?
Aha, bay bay. Adam.
Ad, adam manyak.
Adam. Gören diyecek top koşturuyor, yolun ortasında koşuyor.
<laughs> Evet, o bunda da M yirmi dört varmış.
Her bu oyun ne oluyor?
Bir scope yok mu scope?
Lan bir altı x getirseydin.
Ya şunun susturucusu var mı? Yok. Neyse bari bu bunda kalsın. Şunu atalım. Şu bombaları alalım. Bombaları al, tamam. Şunu da at. Şu bombayı
Lan çantada yer kalmadı. Boş ver zaten.
boş ver, bunda lazer var. Şunu bir kapatalım. Evet arkadaşlar, şurada adam mı var? Yok.
Ne yapalım? Şu bugi burada.
Herkes bugün herkes bugün bir M yirmi dört bulmuş arkadaşlar, herkes.
Yani şu iki airdrop'a gelmezler ya, yuh yani ya. İki airdrop geldi lan, gelsenize.
Evet arkadaşlar. Şu adrenalini basacağım ya, boş ver. Zaten işte oyunun sonlarıdır, bir şey olmaz. Hemen bir direkt canım giderse direkt canım full olsun.
Bence o alanda güzel orta bir yer bul. Hem çalı kıyafetin de var, pus süper olur.
Bence de arkadaşlar. Yok pusmam da ben pusarak sevmiyorum oyunu.
Kazanırsın.
Şöyle bir bir yerde.
E biraz da yılan olsun ki kazanalım.
Aha.
Araç araç araç. Çarpışmayın lütfen. Şerefsiz.
Oha.
Araçlara bak.
Evet arkadaşlar, adamı aldık.
Araçlara bak.
Yalnız o o sekiz x varmış.
<gasps>
Şu sekiz
Eyvallah kanki.
şu sekiz x'ini alalım.
Videoyu izliyorsan özür dileriz.
Evet kanka, Allah şu arabayı bir çek.
Heh, çok şükür bunun benzini yok azmış.
Ya bu ne ya? Çık arkadaşlar, arabaya ne oldu? Ha, tamam çık.
Lan <laughs> araba bizi takip ediyor.
Lan. Ha, tamam çıktı be, oh be.
Çok şükür. Ama sekiz x için çok teşekkür ederiz ya.
Evet kanka.
Alandan çıkacaksın.
Yok şurası şur, şurası iyi ya. Şu, şu kaya iyi.
Evet, şu kayanın arkası.
Aha adam.
O drop'unu al.
Adam mı o? Evet.
Aynen. Yes, bir tane yedi.
Bati.
Mal mısın? Oha.
Oha, üç seviyesi var. Şunu eh, al.
Heh, çok şükür.
Kime sıkıyordu?
J R.
J R video izliyorsan selamlar.
E, bence o birisine sıkıyordu, birisine atıyordu. Ya da bence boşa atıyordu.
Yok boşa atmıyordu. Birisine sıkıyordu da.
Oradaki airdrop'a
Nerede o adam? O adam nerede? Kime sıkıyordu o? O birisine sıkıyordu. Ben gördüm de.
yan oğlum.
O arkadaşlar sekiz x için çok teşekkürler. Şöyle bakayım bir.
Oradan ince bir kafa. Süper olur. Lan sanki yolun ortasında. Bak bak yine o airdrop açsın.
Ya alana alanı bana vermedi. Neyse. Şöyle gidelim. Evet arkadaşlar, altı kilimiz var. Çok iyi bir maç geçiyor. Birinci, birincilikle taş, taşlandırmaya çalışacağım arkadaşlar. Yalnız birisi şu kille şu kille gitse. Oh arkadaşlar.
Süper olur. Şu iki airdrop'a hala gelmediler.
Şu, şu tepeyi alsam mı?
Şu aracı burada durdur.
Şu.
O tepeyi al. Adam vardı sanki.
Ben de adam gördüm de ama adam yoktu. Şöyle bir üç kill daha alırsak dokuz killimiz olursa.
Tepede sanki adam vardı. Bak karşı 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 buradan gözüküyor.
Ben gördüm de adam yoktu, adam yoktu. Bak şu tarafta değil mi? Yok. Bak gördün mü?
Adam yokmuş. Ama yerimiz efsane. Bir yere uzanıp pussan. Sanki iyi demedim mi adam var ya. Adam M iki yüz kırk dokuz.
Ya ama of ya. Ya of.
Ya ama adam gitti böyle yaptı. Ya ama gittim yanlışlıkla a-
M yirmi dört ile ilk önce sıksaydı sonra saklanacaktı.
Hmm, ya ama çok açık verdim kendime. Adam M iki yüz kırk dokuzla taraladı. Neyse arkadaşlar. O zaman bugünlük bu kadar olsun. Ee, bugünlük video bu kadar. Ee, videoya like atmayı, beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar Ahmet'in kanalına da hızlı bir şekilde abone olup like atarsanız beni çok sevindirirsiniz. Şimdilik görüşürüz. Bay bay.